Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd. El mektubu thamin ve selâsûne vel mi'e. 138. mektup ile Şeyh Bahaüddin Serhendi, Serhendli Şeyh Bahaddin'e gönderilmiştir ki fi mezemmeti dünya ve tahdiri min sohbeti erbabiha. Dünyanın zemmedilmesi, kötülenmesi, yerilmesi ve dünya erbabının, dünyacının sohbetinden de sakındırmanın beyanı hakkındadır. La yekûnenne veledil erşedü mağruran ve mesruran bihâzihi deniyetil mebğûzi aleyha. Benim rüşt sahibi, kemal sahibi, doğru yola erdirilmekle uğraşılan evladım, bu kendisine buğz edilmiş alçak dünyaya meyletmekle, alçak dünya ile sevinmekle aldanılmış olmasın, aldanmış olmasın. Ve lâ yuzayyi'anne bidâ'atel ikbâli ilâ cenâbi kudsil hakkihim celle sultanuhu ve Mevla Teala tarafına yönelmeyi kaybetmesin, zayi etmesin. Yenbagî tefekkürü, düşünmek lazımdır. Eyyü şeyin yubâ'u ve eyyü şeyin yüştera. Ne satın alınıyor ve eyyü şeyin yüştera, ne de alınıyor. Satılan ne, alınan nedir? Düşünmek, tefekkür etmek lazımdır. Şimdi bugünkü sohbetin ayetleriyle de mutabık denk geldi şeyler, mektubat geçen hafta olduğu gibi gene. Bugünkü ayet-i kerimenin en sonunda ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Onların son ifadesi ahirette inşallah Rabbim bu ifadeleri kullanmayı bize, hepimize nasip eylesin. Elhamdülillah demektir diyor. Ama gene Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerine baktığımız zaman şu ifade geçiyor. Ya leyteni, keşke diyecekler olacak. Ya veylena, yazıklar olsun bize diyecekler olacak. Ve bugünkü ayet-i kerimede de beyan edildiği üzere elhamdülillah diyecekler olacak. Mevla bize keşke demekten de ya zaten ya veylena diyecekler, kafirler, münafıklar olacak. Yani yazıklar olsun bize. Ama Müslüman keşke diyecek mi? Diyecek. Efendi Hazretlerimizin tabiriyle yarın ahirette herkes pişman olacak. Mümin, kafir, Herkes kafir olacak. Hatta bu kapının insanlarından da herkes ne yapacak? Pişman olacak. Kafirin pişmanlığı ebedi pişmanlık. Yani ben niye, nasıl iman etmedim, kulak asmadım ayetlere, hadis-i şeriflere, dine, imana yönelmedim diyerekten imansızlığı sebebiyle pişman olacak. Müslüman niye pişman olacak? Müslümanın pişmanlığı olur mu? Bu kadar büyüklerin eteğine tutulmuşken diyor Efendi Hazretlerimiz, bu kadar büyük kapıda büyük zatlarla beraberken ve anlatılanların, tarif edilenlerin, müjdelenenlerin mükafatı bu kadar büyükken niye ben bununla yetindim diyerekten kârdan zarar etmenin pişmanlığını, keşke o Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfirullah ve etûbü ileyh derken sanki cennette o gölgenin ağacını yapmış, ağacı büyütmüş, yetiştirmiş ve onun gölgesi altında, cennet ağacının altında gölgeleniyormuşçasına hissedip de onu yaşamak varken o ağaçları, o yeşillikleri, ırmakları ve cennetin mükafatlarını artırmak varken niye ben bununla kalmışım diye bu şekilde de bir pişmanlık var. Mevla Teala bize pişmanlık yakışmaz. Bize elhamdülillah diyerekten, daha yok mu diyerekten beklemek, dünyada da ahirette de Rabbimizin ikramlarını cemaline tam olarak bekleme, o güzel duygular içinde olma anlayışını bizlere ikram eylesin inşallah. Tebdilül ahireti bir dünya. Dünyayı ahiretle değiştirmek, ahireti dünya ile değiştirmek ve imtinâ min talebil hakki bil halbi mines sefahati vel cehaleti. Ve Mevla Teala'dan mahlukat sebebiyle, yani yarattıkları sebebiyle Mevla'dan yüz çevirmek, mines sefahati vel cehaleti. Sefahat, beyinsizlik, ahmaklık ve cahillik eseridir. Yani kulu razı edeyim derken Mevla'yı gazaplandırmak, dünyayı elde edeyim derken ahireti kaybetmek, bundan da daha fecisi, daha kötüsü bu şekilde giderken ne dünyayı ele geçirmek ne ahireti ele geçirememek. Yani dünyayı kazanacağım derken ahireti bıraktı ama sonuçta din de gitti, dünya da gitti elinden. Yani yamadık dinimizi yırtarak, yamadık dünyamızı yırtarak dinimizden, sonuçta din de gitti, dünya da gitti elimizden. Diyor ya şair Ömer birisi. Bunun gibi, hayır söylemiyorum işte, ismini söylemeyeyim de onun için vazgeçtim. Bunun gibi yani dünyayı elde ederken Hazreti Ömer'e Hazreti Ali soruyor, ey Ali, ey Ömer diyor.
Dünyanın en hüsranlı, perişan adamı kimdir diye sorduğu zaman Hazreti Ömer ona diyor ki, Hazreti Ali radıyallahu anh'a diyor ki dünyayı verip de ahireti verip de dünyayı alandır. Ben sana daha kötüsünü söyleyeyim mi diyor. Söyle, daha kötü kim olacak? Ahireti satmış dünyayı kazanmak için ama ahiret gitti, dünya da kazanamadı. Yani ne dünya ne ahiret. Hasirat dünya vel ahiret. Ve Mevla Teala böyle olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Vel cem'u beyne dünya vel ahire. Dünya ve ahiretin ikisinin arasını cem etmek min hadeyni zıddeyni min kabilil cem'i beynel evdad. Zıtların arasını cem etmek, toplamak kabilinden bir şeydir. Yani zıtlar, gece ile gündüz, soğukla sıcak, hakla batıl, hayırla şer nasıl ki bir araya gelmiyorsa, toplanamıyorsa, aynı şekilde dünya ve ahiret de bir araya gelmez. Mısra, ma ahsene dine ve dünya levictema. Eğer dünya ve din bir araya gelip toplanabilseydi, yani hem dünya mamur hem ahiret mamur, hem dünyayı memnun etmek hem ahireti memnun etmek olsaydı ne güzel olurdu ama böyle bir şey yok. Fahtar eyyen şi'te. Dolayısıyla sen min hadeyni zıddeyni, bu iki zıttan, yani dünya ve ahiret kumasından iki ayrı kutuplardan birini seç. Ve bir nefseke min eyyihima şi'te, ve nefsini istediğine sat. Ama azabül ahireti ebediyyün, ahiretin azabının ebedi olduğunu unutma. Ve meta'u dünya galilün, dünya metaı da geçimliği de çok az bir menfaattir. Yani dünya için belki ne haramlara ne günahlara bulaştın. O evler yapılırken, arabalar alınırken, paralar kazanılacak diye çoluk çocuğum aman işte onları düşünüyorum diye ne namazlar geçirdi adam. Kazaya kaldı, umursamadı. Niye? Şimdi inşaat yapıyoruz, şimdi para kazanıyoruz. Namazın sırası değil dercesine bir hayatı yaşandı. Ama işte diyor dünyanın metaı gelip geçicidir. Bir 45 saniyede nasıl ki o depremde yerle bir oldu. Şimdi insanlar katolarla en son teknolojik aletlerle bir binayı yıkana kadar günler geçiyor. Ama bir gecenin yarısında ne yaptı Mevla Teala? 45 saniyede binlerce binayı yerle bir etti. O yüzden güç ve kudret sahibi kimse onu memnun etmek için, cennet ve cehennem kimin elindeyse onu memnun etmek için uğraşmak lazımdır. Ve meta'u dünya galilun. Dünya metaı çok azdır. Ve dünya mebğudun aleyha indel hakkı subhanehu. Ve dünya Mevla Teala tarafından kendisine buğz edilmiştir.
Vel ahiretu merdiyyetu lehu teala ve tekaddes, ahiret ise Mevla Teala tarafından razı olmuştur. İş ma şi'te fe inneke meyyitun velzem ma şi'te fe inneke mufarikun. Dilediğin kadar yaşa, muhakkak ki sen ölüsün, öleceksin. Yani 1000 sene sonra da olsa küllü âtin garib. Ne zaman ki bir gelecek varsa o yakın sayılır. Yani sonu olan, geleceği kesin olan şey mutlaka yakın sayılır. Dilediğin kadar dünyada yaşa, sen öleceksin. Velzem mâ şi'te, neye sarılır yapışırsan yapış, neye sarılırsan sarıl, fe inneke müfarikun. Ondan ayrılacaksın. Yani oğlum, kızım, hanımım, annem, babam ayrılamam dediğim dünyadayken kim varsa elimizde toprağa, kabre gömüyoruz. Ayrılamadığımız şeylerden, kimselerden ayrılıyoruz. Onlarsız da olmaz derken oluyormuş. Yani babamız gitti, dünya devam ediyor. Annemiz gitti, dünya devam ediyor. Onlarsız olmazdı diye bir şey yok. Onlarsız olmayacak tek şey Mevlasız olmaz. Mevla'nın rızasını kaybetmek olmaz. Dolayısıyla وَلَا بُدَّ مِنْ تَرْكِ الْاَيَالِ وَالْاَوْلَادِ أَخِيرًا. Sonunda evladı iyali terk etmek lazımdır. Ve tefvîzihim ilel hakki subhanehu, ve bunların tamamını Mevla'ya ısmarlamak lazımdır. Yani şimdi insan işim var, gücüm var, yoğunum, bırakamam, bir gün bıraksam işler karışıyor diyor ya, öldüğün zaman ne oluyor? İşleri yoluna giriyor. Bütün işler ölümle birlikte yoluna giriyor. Halbuki işin başındayken o adam çok yoğun bir patrondu, çok yoğun bir insandı ama öldü. Öldü, sen yoksun. Sen zannediyorsun ki sen yokken bütün işler kalır ama sen yokken artık gerçekleştiği zaman bütün işler yoluna giriyor. Ona göre sensiz yoluna giriyor bu sefer. Senin olmamana göre ayarlanarak yola giriyor. Dolayısıyla فَيَنْبَغِي لَكَ, sana gerekir ki en tahsibe nefseke yevme meyyiten. Bugün sana nefsini, kendini ölmüş kabul etmen lazım. Ölsem ne olacak? Yani Azrail geldiği zaman gitmiyoruz deme imkanımız, şansımız var mı? Yok. O zaman insanın her zaman anında son nefese ayarlı bir şekilde hayatını devam ettirmesi gerekir. Ve en tufevvidahum ilallahi teala, ve Allah'a nefsini ısmarlaması lazımdır. İnne min ezvacikum ve evladikum aduvven leküm nassun katiyun. Nassun katiyun. Bu ayet-i kerime kat'i bir ayettir, kat'i bir emirdir. Yani muhakkak ki sizin evlatlarınızla ve hanımlarınızla bir düşman vardır. İnne min ezvacüküm, eşleriniz ve evladüküm, evlatlarınız aduvven leküm, size düşman olur. Niye? Eğer ahiretinizi kaybettirecekse, dünyaya dalıp da sizi Allah size Allah'ı unutturacaksa, işte sizin için en büyük düşman olur Allah muhafaza. Halbuki onlar için yaşıyorduk, onlarsız yapamıyorduk ama onlara hayatımızı feda ettiğimiz zatlar, kişiler bir bakmışın ki bizim için en büyük düşman olarak karşımıza çıkar. O yüzden de sonra ya leyteni lem ettehiz küntü fulanen halila. Ben keşke keşke falanı dost edinmeseydim, filanın peşinden onun yolunda gitmeseydim, beni azdırdı, beni yoldan saptırdı, işte günaha bulaştırdı deme, keşke durumuna düşmemek için bu ayetlere, okunanlara kulak vermek lazım. Ve kad semîte mükerraran, sen bunları defalarca duydun, ölümün hak olduğunu, ondan sonra mutlaka bir gün seni beni de bulacağını duydun ama enne levmel ernebi, yani gaflete vel gurur ila meta yemteddü. Yani bu tavşan uykusu gözü açık bakarak, duya duya, göre göre anlıyorum diyerekten bu tavşan uykusu mesabesindeki uyuma işi nereye kadar devam edecek? İlâ metâ yemteddu felâ büdde minet tenebbühü ve teyakkuzu. Dolayısıyla uyanmak lazımdır ve aklı başına almak lazımdır. Mevla Teala hepimize uyanıklılığı nasip eylesin. Gaflette kalıp da kulağımıza gaflet pamuğunu tıkayıp bu şekilde bir ahirete gitmekten cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. İnsan bahçe arktan, insan kulaktan, yani bak sulanır demişler. Bahçeyi nasıl ki o baharda yazın kuruduğu zaman suyla arktan sulanır ve yeşerir, o meyveler, sebzeler yeşerirse, insan da bu meclislerde kulaktan duyarak, gönlüne kulağının duyduğunu, gözünün gördüğünü aktararak ne yapar? Kalbi yeşermiş olur. İçine marifet nurları büyümüş, yetişmiş olur inşallah. Mevla Teala kulaklarımızı hayır üzere açsın, bu meclislerden ayaklarımızı kesmesin inşallah.